Türkiye'ye gelen on dört yabancı gezgin, İstanbul'da Eyüp Sultan Türbesi'nden başladıkları sekiz yüz bir kilometrelik Sufi yolunu kırk günde katederek Konya'daki Mevlana Türbesi'ne ulaşacak. Sedat Çakır ve Hollandalı Iris Bezuijen tarafından iki bin on dört yılında hayata geçirilen Sufi Yolu Projesi, Türkiye'de geçmişte yaşamış sufi, şair, alim ve bilginlere ait mekanları yeniden canlandırmak, kültür ve inanç turizminde farkındalık oluşturmayı amaçlıyor. Sufi Yolu Vakfı Başkanı Iris Bezuijen, Türkiye coğrafyasının kadim hac rotaları üzerinde olduğunu söyledi.
Uh, dit is een heel lang verhaal, maar ik zal het samenvatten in uh, misschien uh, anderhalf minuut. Uh, de sticht, een van de mensen van de stichting heb ik leren kennen. En dat is Sadat. En ik was uh, geïnspireerd door zijn tocht van Zandvoort naar Istanbul. En uh, ja, ik heb hem gesproken gezien. En toen ik hem zag was het nog meer uh, inspiration van zijn kant naar mij toe. <laughs> Dus uh, nu ben ik hier in Turkije om de Soefi-tocht uh, te doen, samen met hem.
Vakfın Genel Sekreteri Sedat Çakır da sekiz yüz bir kilometrelik güzergahta bisiklet ve doğa yürüyüş parkurları oluşturduklarını dile getirdi.
Amacımız e, Türkiye'nin kültür rotalarının yurt dışında çok iyi bir şekilde tanınması ve bu sayede de e, Türk kültürünün ve misafirperverliğinin yurt dışında tabii hak ettiği yeri bulabilmesi. E, Konya'ya kadar olan bölüm kırk günde yürüyoruz biz. E, Yalova bölgesinde Yeksayder Derneği ve Ormanika ile birlikte hem bu bölgenin e, rotanın hazırlanması, rotanın uluslararası teamüllere uygun olarak işaretlenmesi ve gittiğimiz yerlerde de mümkün mertebe temizlik yapmaya çalışıyoruz. Yani zaten İslamiyet'in gelene, geleneksel değerlerinden bir tanesi bu. Aynı zamanda tabii Sufiliğin de değerlerinden bir tanesi. Yani gittiğin yeri bulduğundan daha temiz bırakabilmen. Onun için her gittiğimiz yerde bu kişiler her, yani Müslüman olmasalar bile İslami değerlere uyarak gittiği yeri daha iyi temiz bırakmaya çalışıyorlar.
Yeksayder Başkanı Ahmet Yiğit, dernek olarak iki bin ondan itibaren Yalova köylerinin ekoturizme kazandırılması için çalışmalar yürüttükleri bilgisini verdi.
iki bin on yılından itibaren Yalova ve Yalova köylerin ekoturizme kazandırması kapsamında çalışmalar yapmaktayız. E, bu kapsamda Sedat Bey tarafından çıkartılan Sufi Yolu parkurunu üzerindeki köylerin ekoturizme kazandırması kapsamında bu projeye e, sahiplendik. E, bu nedenle e, yurt dışından gelen misafirlerimizin ve yurt dışından gelecek misafirlerimizin e, Yalova'dan başlayarak Konya'ya kadar giden bölümde herhangi bir sıkıntı yaşamaları halinde müdahale ederek ilgili kişilerle görüşerek de gelen e, yürüyüşçülerin güvenli bir şekilde ulaşmalarına konusunda yardımcı oluyoruz.
Bugün e, Hollanda, Malezya ve Endonezya'dan gelen misafirlerimiz de Ormanlık kampında üç günlük bir kamp yapıyorlar ve e, burada çok memnun kaldıklarını söylüyorlar. E, bundan sonraki süreçte de e, yürüyüş yollarının işaretlenmesi kapsamında çalışmalar olacak. Bugünkü de e, Güneyköy bölümüne kadar işte daha önceden işaretlenmiş yerin yeniden işaretlenerek e, Kurtköy'den Güneyköy'e gelen misafirlerin rahatlıkla yürüyüş yapmalarına imkanı sağlanacak. E, özellikle e, güzergah üzerinde türbelerin ve tarihi yerlerin olması nedeniyle Sufi Yolu bence çok güzel bir proje. Bu kapsamda da bunu mutlaka kısa zamanda yurt dışı ve yurt dışına tanıtarak bu köylerimizin ekoturizme kazandırması kapsamında çok güzel çalışmalar olacağına inanıyorum.
Ben jij?
Ik ben Iris Bezuijen van de Sufi Trail. En vandaag is een belangrijke dag, want we gaan beginnen met Sufi Trail Caravan. Onze stichting is een wandel- en fietsenstichting en we maken routes. En eigenlijk nodigen we iedereen uit om onze routes te bewandelen.
Ben dokuz yaşından beri Hollanda'da yaşıyorum. Ee, ve ilk defa e, yürüyüşe katılacağım inşallah. Ee, heyecanlıyım, bilmiyorum ne diyeyim başka. Çok heyecanlıyım.
Ee, önünüzde sekiz yüz bir kilometrelik bir yol var.
Evet.
Ee, neler bekliyorsunuz? Var mı böyle?
Ee, güzel şeyler bekliyorum, maceralar. Ee, herkes çok iyi burada. Çok neşeli geçiyor. Ee, o yönden sıkıntı yok. İnşallah güzel geçecek.